Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Ruslar ve Ukraynalılar gözünü Antalya'ya diktiler. Çok acil arazi gerekiyor. Değerli izleyenler, Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş sonrası Antalya'ya iki ülkeden çok sayıda yatırımcı talebi gelmeye başladı. Rusya ve Ukrayna vatandaşlarının hem yerleşik yaşam hem de tatil için en çok tercih ettiği kent durumundaki Antalya'ya savaş sonrası iki ülkeden göç devam ediyor. Ruslar ve Ukraynalılar dahil eski Sovyetler Birliği dönemindeki bugünkü adıyla Bağımsız Devletler Topluluğu üyesi ülkeli vatandaşlarının yerleşik hayat için en çok tercih ettikleri ilçelerin başında ise Konyaaltı geliyor. Kemer, Muratpaşa, Manavgat, Alanya, Kaş gibi turistik ilçelerinde ilgi gördüğü Antalya'da çok sayıda Rus ve Ukraynalı iş insanının yatırım amaçlı talebi bulunuyor. Antalya Serbest Bölge Anonim Şirketi Genel Müdürü Zeki Gürses, seksen sekiz firmanın bulunduğu bölgede yeni yatırım alanı kalmadığını, hem yerli hem de yurt dışından ciddi düzeyde talebin olduğu için kente mevcut serbest bölgeye entegre olabilecek ikinci bir yer arayışı içinde olduklarını açıkladı. Mevcut alanda genişleme imkanı olmadığı için Antalya'da ikinci bir serbest bölge oluşturulması yönünde çalışma başlattıklarını belirten Zeki Gürses, Ukrayna-Rusya savaşı sonrasında bu iki ülkeden de ciddi düzeyde yatırımcının ülkelerindeki yatırımlarını Antalya'ya taşımak istediklerini ve yer talebinde bulunduklarını kaydetti. Rusya ve Ukrayna dışında İngiltere, Avrupa Birliği ülkeleri ve yerli yatırımcı taleplerinin de yoğun olduğunu kaydeden Gürses, günde iki üç yatırımcı yer için bizi arıyor ve yüzde doksanı yabancı firma. Özellikle Rusya-Ukrayna savaşı sonrası yatırımcı talebinde çok büyük artış oldu. Çünkü bölgede en güvenilir liman Türkiye görülüyor. Antalya savaş bölgesinden gelenlerin çoğu iş insanları ve ticaretlerini sürdürebilmek için hemen her sektörden Antalya'ya talep var. Antalya'yı talep etmelerinin nedeni de turizm ve yerleşik yaşam açısından en yakın tanıdıkları ve sevdikleri şehir olması dedi. Rusya ve Ukrayna'dan gelen yatırımcı talebinde turizmdeki yakın ilişki nedeniyle önceliğin Antalya'ya olduğunu belirten Gürses, talepler arasında medikal, elektrik elektronik, makine, teknoloji, tekne ve yat, tekstil, mobilya gibi birçok sektör var. İki ülkeden fabrika tarzı yatırım amaçlı toplam talep yüzde on beşi buluyor. Her gün irili ufaklı firmaların arayış içinde olduğu, şu an yer verilemese bile imkan yaratıldığında iletişime geçmek için bir takip kaydı oluşturuldu. Shiplift ve Travel Lift yatırımlarıyla doksan metreye kadar yatlar yapılabilecek olması nedeniyle özellikle yat üretimi için İstanbul Tuzla bölgesinden de üç büyük yatırımcıdan yer başvurusu aldık diye konuştu. ATSO ve kardeş odalarla birlikte Antalya'ya bu iki ülkeden yatırımcıları çekmek için çalışmaların da sürdürüldüğünü dile getiren Davut Çetin, son üç ayda Antalya'da kurulan yabancı ortaklı şirket sayısının iki yüz yirmi üç olduğunu, otuz dört şirketle Rusya'nın ilk, yirmi dokuz şirketle Almanya'nın ikinci, yirmi dört şirketle İran'ın üçüncü sırada olduğunu söyledi. Çetin, üç aylık verilerle Ukrayna-Rusya savaşının etkisi çok görülmüyor ama dört buçuk ve altıncı ay verilerinde bunu çok daha net söyleyebiliriz değerlendirmesini yaptı.